Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Abi beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim. İnşallah güzel bir röportaj yaparız seninle birlikte. Ben Koray Demiriye, bin dokuz yüz seksen beş İzmir doğumluyum. doksan iki yılından beri Antalya'da yaşamaktayız. Ee, ilkokul, ortaokul, lise hayatımız burada geçti. Daha sonra bir üniversite için İstanbul maceram oldu. Akabinde tekrar bu tarafa dönüş yaptık. Ondan sonra da bir iş hayatı curcunası derken hep hayalim olan restoran işine girmek için on bir senelik bankacılık hayatımı bırakıp her, her bankacının hayali olan, her beyaz yakalının hayali olan o kafeyi <laughs> onu açtık işte. Tabii bu böyle şey bir süreç değildi. Yani hadi açalım gibisinden bir süreç değildi bizim için. Hep bir altyapısını oluşturmaya çalıştık. Ya bunu oluşturmaya çalıştık derken hep bu denemeler sürekli, sadece yemek yemek değil de bunu mutfakta nasıl yaparım, nasıl ev imkanlarında gerçekleştiririm gibi bir sürü deneme yaptım. İstanbul seyahatlerini çok fazla yapıyordum. İstanbul'a çok fazla gidip oradaki yeni trendleri takip ediyordum. Çok fazla deneme yapıyordum. Akabinde bu işi aslında ben tatlı yaparak başladım ilk başta evden. Tatlı üreterek başladım. iki bin on yedi senesi civarlarıydı. İstanbul'da çok güzel kafelerde yeni yapılmış böyle taze, günlük, katkı maddesi içermeyen kaliteli malzemelerle yapılmış yenilikçi tatlılar vardı kafelerde çok fazla. Ama burada yoktu o tarz ürünler. Ben bunları zaten evde yaptığım için, o altyapısını oluşturduğum için dedim ki ben bir yapayım bakalım ne olacak. Bu kafelere bir dağıtayım bunları. yedi sekiz çeşit tatlı belirledim. Bunların hepsini işte yapıp paylayıp hepsini paketleyip kafamın yatabileceğini düşündüğüm, tek böyle zincir olmayan, üretimini kendi yapmayan lokal yerlere vermeye başladım. İşte bir gün hepsine verdim. Akabinde ertesi gün bir tanesi döndü. Biz beğendik, çalışmak istiyoruz diye. Bir gün sonra bir gün birisi daha döndü derken ben bir ay içerisinde sekiz tane kafeye tatlı üretmeye başladım. Dedim ki okey, bu iş oluyor. Ben istifamı verdim. Ayrıldım. Akabinde kendi firmamızı kurduk ve işte tatlı üretmeye başladık. Antalya'ya abi doksan iki yılında geldim. Babamın vasıtasıyla. Babam Türk Ticaret Bankası'nın müdürüydü buradaki eski bankacılardan. Onun vasıtasıyla buraya geldik. Hatta ben de Atatürk İlkokulu vardır. Orada okudum ilkokulu. Yani buralı sayılırız ya, bu bölgede yetiştim. O şekilde geldik Antalya'ya. Bizim ailede çok fazla yemek işi, yemek kültürü çok fazla var. Dedem İstanbullu, Kadıköylü. Hepimiz bir yemekle iç içeyiz. İşte annem çok güzel ev yemeği yapıyor. Babam çok güzel kebap yapıyor. O da Hatay dört yolda bankacılık yaptığı dönemde orada bir gelenek gibi böyle sanki işte oradaki gelen, şehir dışından gelen insanlara bunu anlatıyorlar. İşte nasıl yapıyoruz, biz ne yapıyoruz, ne ediyoruz derken o da kebap yapmayı orada öğrenmiş. E bize de geçmiş bir şekilde diyelim o şey. E, araştırma duygusu, sürekli yemek yapma duygusu. Biz de yemek yaptık. Ya abi gurmelik bilmiyorum. Ya ben o kavramın ne olduğunu tam olarak bilemem tabii de yani Vedat Milor falan <laughs> varken burada şimdi Bize laf hayatta düşmez yani öyle bir şey ama sürekli kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Her konuda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bu yemek konusunda özellikle daha çok geliştirmeye çalışıyoruz. Hiç durmuyoruz. O konfor alanı denen şeyden çıkmaya çalışıyoruz. Hani sen diyorsun ya nasıl yetişiyorsun diye. Abi yani diğer türlüsü olmuyor. Gerçekten olmuyor. Yani durduk yerde bir anda hiç kimse hiçbir şey yapmıyor sana. Özellikle de yani şu an ekmek aslanın midesindeyken kimse hiçbir şey yapmıyor. Dediğim gibi o şekilde başladım, sektöre girdim. Daha sonra bir inat uğruna hamburger ekmeği yapmaya başladım. Gerçekten bir inat uğrunaydı o. İşte bir, e, bir şey vardı, bir arkadaşlarımız vardı diyelim. Onlar bir şey yapmak istiyorlardı. İşte ben dedim ki böyle bir şey yapın. Ya böyle bir şey yapın derken bence hamburgerin yüzde yetmiş beşi ekmek abi. Yani ekmeğin çok iyiyse geri kalanını çözmeme şansın yok. Yani ekmek, iyi ekmekten kastımız neydi bizim? Yerken e, ağzınızda büyümeyen, böyle bulut gibi olan, sizi zorlamayan ama aynı zamanda da sosu yiyince ya da ekmeğin e, ısıyı görünce, hamburger köftesinin ısısını görünce hamurlaşmaması lazım, erimemesi lazım. E, bir de üst kapağının böyle kurabiye gibi dökülmemesi lazım. Aslında bir de bir de derken çok fazla özellik saydık farkındaysan. Ya bunların hepsinin bir arada olduğu bir ekmeği yapmak iki bin on dokuzda gerçekten belki senesi yok bu işin ama bir şey yoktu yani. Elimizde hiçbir kaynak yoktu bunu yapmak için. Ya da bir örnek teşkil etmiyordu hiçbir şey. Ben de bir inat uğruna hakikaten girdim. Bir gün boyunca full, hiç o zamana kadar ekmek yapmamıştım. Tatlı yapıyordum ama ekmek yapmıyordum. Ekmek nedir bilmezdim o anlamda. Ekmeğin bileşenlerinin nasıl olduğunu, onu nasıl etkilediğini hiç bilmiyordum. Ama işte insan okuyunca, araştırınca, isteyince oluyormuş dedim. Bir gün boyunca full kitap okudum. Hemen internette araştırmalar yaptım. Akabinde ikinci gün reçete denemeye başladım. Üçüncü gün gene deneme, dördüncü gün gene deneme derken olmayan şeylerden aslında nasıl olması gerektiğini anladım. Yani bir şey oluyor ama bazı şeyler olmuyor gibi gibi her seferinde bir şey değişti, değişti, değişti derken en sonunda beşinci günde istediğim ekmeğe ulaştım. Altıncı günde de bizim en çok satan burgerimiz Skull Burger'i yaptım. Akabinde bir arkadaşımı çağırdım. Hatta şu anki ortağım, ortaklarımdan biri. Aynı zamanda arkadaşım, gel bunu mutlaka tatmalısın dedim ve o da tadınca dedik, o da çok beğendi. Ondan bir hafta sonra cin fikirlik geldi aklıma bir ananasla Roquefort'u birleştirmek gibi mesela. Dedim bununla da bir burger deneyeyim. Denemek istiyorum dedim. Tam bunu denerken işte gene o arkadaşım aradı. Ne yapıyorsun, ne diyorsun derken işte gel böyle bir şey yapıyorum. Yanımda bir arkadaşım daha var dedi. Onu tanıyorum ama merhaba merhabamız vardı sadece. O da geldi. Gelsin dedim ya, sıkıntı yok, var burgerimiz. <laughs> Evde yapıyoruz ama var gene de. Akabinde onu yani üçümüz birlikte denerken mest olduk. Yani gerçekten mest olduk yaptığımız şeye. Ama şöyle bir şey var yani bir ürünü evde yapmakla restoranda yapmak bambaşka şeyler arkadaşlar. Gerçekten Bir tane yapmakla günde iki yüz tane yapmak arasında müthiş bir operasyonel farklılık var. Süre kısıtlı, stres altında çalışıyorsunuz, koşullar bambaşka gibi gibi gibi. Ya biz ona inanılmaz yükseldik yaptığımız burgere. Dedik ki biz bunu açmalıyız. Biz bunu açmalıyız dedik ve gene o hafta içerisinde oturduk. Gezerken gezerken bir dükkan bakalım bari dedik. Gezerken gezerken beş dakika içerisinde bir dükkan bulduk ve kaporasını verip tuttuk. Bir anda yani çok hızlı oldu her şey. İnanılmaz hızlı oldu. Akabinde de dükkanımızı açtık. Çok şükür doğru stratejiyle, doğru marka yönetimiyle, doğru ürünlerle doğru şekilde ilerlediğimizi düşünüyoruz ki markayı kurduktan on üç gün sonra pandemi patlamasına rağmen. İstanbul'da Bebek Arnavutköy'de bir dükkanımız oldu. Allah bize nasip etti gerçekten. Çok istediğimiz bir yerde, çok istediğimiz bir projeydi. Ee, İstanbul'a markayı taşımak. Gene kendimizin başında durduğu, biz üç ortağız bu arada Skal markasında, Skal Street Food markasında. Bir ortağımız orada. Oradaki dükkanımız dört katlı. En üst katında evimiz de var. <laughs> Çok keyifli bir manzarası da var böyle boğazı gören. Orada İşletmemiz var. Bir ortağımız orada duruyor. Burada da şimdi bulunduğumuz yerde çok güzel bir işbirliğimiz oldu. Monoteras, Mono Otel'le birlikte. Kale içinde çok tarihi bir yerde, çok güzel bir manzara eşliğinde, yeşillikler eşliğinde çok güzel üçüncü dükkanımızı açtık. Yani biz sürekli değişen, evrilen bir e, menüye sahibiz. Hiç durağan bir şey yok bizde. İki ayda bir, üç ayda bir sürekli yeni menüye, menüye yeni ürün girer. Ama başka ürün de çıkar mutlaka. En son mesela Detroit Style Pizza yaptık. Türkiye'de yapılmıyordu. Bunu yaptık. üç ay boyunca bu ürün girdi. Şimdi çıktı. Şimdi tekrardan mesela daha değişik bir ürün girecek. Daha öncesinde burritolar yapıldı. Gibi gibi çok fazla aslında burgerin yanında yeni ürünler de sokuyoruz. İnsanlar sıkılmasın, olmayan bir şey gelsinler, denesinler diye. Ama burger tarafında da biz genelde çok tek düze burgerler yap- yapmayı sevmiyoruz. Tek düze burgerden kastımız ne? Daha böyle tuzlu tatlar alırız. Tuz tadı nereden gelir? Peynirden gelir, burger peynirinden gelir, köfteden gelir. Biz bunu kırmak için çok uğraşıyoruz açıkçası. Çünkü biz birkaç tadı aldığınız zaman ağzınızın şenlendiğini, duyularınızın şenlendiğini düşünüyoruz. O bizi çok mutlu ediyor. Mesela bu örneklerinden bir tanesi erik marmelatlı, tulum peynirli, acılı bir mayonezli, kaburgalı ve köfteli bir burgerimiz var mesela. Bu en çok satan burgerlerimizden biri. Çok değişik bir kombinasyonu var. Nasıl yani diyorsunuz? Erik marmelatının ne işi var burgerde? Ama bu denge işi. Dengeyi ve düzgün bir şekilde kullandığınız zaman olmayacak diye bir şey yok. Mesela umami burger dediğimiz beşinci lezzet işte gibi tanımladığımız bir burgerimiz var. O burgerimizde pretzel ekmeği dediğimiz bu Alman Belçika menşeli bu pretzel simidinin den devşirdiğimiz bir ekmek yapıyoruz. Dış kabuğu böyle çok parlak ve sert gibi gözükse de içi gene bizim yaptığımız yumuşaklıkta bir burger. O burgerimizde isli çerkez peyniri var.
Yarı kurutulmuş bir domates var. Üzerinde tatlı acı bir sos var. Altında da umami sos dediğimiz karamelize tereyağıyla yaptığımız, e, konfi garlic sarımsakla yaptığımız bir sosumuz var. E, o da çok değişik. Böyle isli tatları sevenlerin çok hoşuna giden çok değişik bir burger. O burgerimizde işte acılık var, tatlılık var, is tadı var, tuzluluk var gibi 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 birçok tat var. E, o da bir tat şöleni yani yediğiniz zaman. Bunun gibi çok değişik burgerlerimiz var. Bir ara işte o ananaslı burgerimizi hep tuttuk menümüzde. Şimdi işte ananas mevsimiyle alakalı olarak çıkarıyoruz, tekrar sokuyoruz. O burgerimizde de avokadolu bir sos yapıyoruz. Ona ananas eşlik ediyor. Ananası nar ekşisiyle glaze ediyoruz. Onun üstünde de Roquefort peyniri oluyor. O da çok değişik bir kombinasyona sahip. Şimdi yeni bir tane Too Hot diye bir burger yaptık. Onda da çili biberini balda fermente ediyoruz mesela. Onu e, körili bir ketçapla destekliyoruz. Parmesan peyniriyle eşleştirdik gibi gibi çok değişik burgerler yapıyoruz. Aynı zamanda normal burgerin yanında bir de smash dediğimiz ezilmiş köfteyle yaptığımız burgerlerimiz var. Orada köftedeki mantık, köfteyi bir top gibi yapıp bir ağırlıkla üzerine baskı uygulayarak eziyoruz. Bu da dışının karamelize olmasını sağlıyor. Çok değişik bir tat profili çıkıyor köfteden. Onu seven de çok değişik bir kitle var. Normal burgerimizi seven de çok değişik bir kitle var. Yani sürekli evrilen, değişilen, değişen bir menüye sahibiz. Hiç durmuyoruz. Sürekli değiştiriyoruz. Bir de yeni bir bebeğimiz var. Yeni bir markamız. yedi ay oldu. Paninaro Sandviç diye. O da e, nazar değmesin. Tahta yok burada ama şu var, pardon. Nazar değmesin, çok güzel gidiyor. Biz sandviçe olan bakış açısını, hamburgerdeki bakış açısını nasıl değiştirdiysek sandviçe olan bakış açısını da değiştiriyoruz. Şöyle ki sandviç geçiştirme öğünü olarak görülen bir şey. Yani ne olabilir ki? Ya domates, peynir tarzı ya da işte uzun yolculuklarda benzinliğe girip hemen bir atıştırdığımız, geçtiğimiz bir ürün olarak çıkıyor karşımıza. Biz bunu bir öğün olarak gerçekten değişik lezzetlerin bir arada bir arada olduğu, gene yediğiniz zaman şaşırtmak istediğimiz bir ürüne çevirdik. İtalyanların bir aslında bir çok fazla sokak lezzeti olarak geçer bu. Onlar daha çok birkaç çeşit ekmekle yapıyorlar ama en ağırlıklı focaccia ekmeğine yapılıyor. Zeytinyağı bazlı bir ekmek, bolca zeytinyağının kullanıldığı bir ekmek. Biz onu baz alarak gene kendimizin ürettiği bir focaccia ekmeğiyle katman katman değişik lezzetleri barındıran, bütün soslarınızı, soslarını kendimizin yaptığı bir reçetelendirme yaptık. İlk başta gene küçük bir menüyle girdik. Daha sonra lezzetlendirdik, çeşitlendirdik. Şimdi artık ürün yelpazemiz focaccia'da doydu. Üstüne bir de pizza sando dediğimiz Türkiye'de ilk defa yapılan Napoli pizza hamuruna sandviçler yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Napoli pizza hamuru mantığını bilenler bilir. Su ve işte suyu, hidrasyon oranı yüksek hamurlar elde edip yetmiş iki saat ya da kırk sekiz saat kimine göre değişebilir. Oranlarda e, soğuk fermente yapıp onu açıp üzerine hiçbir şey koymadan katlayıp Taş fırınlarda çok kısa altmış saniyede pişirip böyle kabarmasını sağlıyoruz. Ve onun içerisine o anda işte malzemelerini koyup bir sandviç yarattık. O da çok tuttu. Gerçekten çok güzel, çok keyifli bir ürün. Çok hafif bir ürün hamuru. Çok böyle bulutsu bir ürün. Nem oranı çok yüksek bir ürün. Çok hoşumuza gitti. O şekilde o markamızı da devam ettiriyoruz. Biz çok mutluyuz. İnşallah doğru bir şekilde o markamızı da büyüteceğiz. Biz bunları yaparken öncelikle biz kendimiz tatmin olmak zorundayız. Yani bizde öyle bir şart var. Biz bir ürünü yediğimizde kendimiz Allah kahretsin çok iyi oldu, çok hoşumuza gitti bu demiyorsak biz öyle bir ürünü koymuyoruz. Ve bir de biz şeye çok dikkat ediyoruz. Tat hafızasına. Yani biz nasıl büyüdüysek, nasıl geliştiysek o beynimizde yer ediyor. Yani sandviç öyle bir şey mesela. Hep küçüklüğümüzde sokaklarda büyüdük hepimiz. Şimdiki nesilden <laughs> bahsetmiyorum ama bizim nesil sokaklarda büyüdü. Top oynadık, bisikletlere bindik. İşte yukarıya seslenip, annemize seslenip ekmek arası bir peynir domates. Hepimiz öyle büyüdük yani yanlışım varsa söyleyebilirsin abi ama hep böyle bu tip böyle atıştırmalıklarla büyüdük. O sandviç lezzeti tadını mutlaka korumaya çalışıyoruz. O tat hafızası gelsin. O zaten şeyi uyandırıyor. O hazzı o uyandırıyor zihnindeki. Onu yarattığınız anda onun üzerine inşa etmeye başlıyoruz. Mesela Antalya'ya özgü bir tane sandviçimiz var. Antalya mezesi Hibeş. Ben çok severim, bayılırım yani. Hibeş'in üzerine kurduğumuz bir sandviçimiz var. Bu da neden? Gene Antalyalılar için. Antalya çok seviyor Hibeş'i. Bir kültür bu bizde. Meze kültüründe var. Bunun üzerine bir sandviç yaptık. Burada gene cin fikirlik. Hibeş'le yaban mersini reçelini eşleştirdik mesela. Bunda bir şöyle bir şey var. Bir ailecek gittiğimiz bir ocak başında hibeş söylemişiz. Bir de işte salata geldi. Salataya nar ekşisi gezdirecekler derken şöyle bir gezdirirken onun üzerine de hibeşin üzerine de biraz yaban mersin şey, e, şey düşüyor. Nar ekşisi düşüyor. Ben bir şöyle bir kaşık alıyorum, deniyorum. Ben de duyular uyanıyor o anda bir anda. Aa diyorum, buna tatlı bir şey ne kadar güzel gitti. Yani nar ekşisi tam olarak gitmemiş ama tatlılığın gittiğini orada zihnim algılıyor. Diyorum ki buna bir şey olmalı, bir şey yapmamız lazım bununla diyorum. Ve işte ben çok severim böyle büyük market gezmeyi. Hiç böyle zihnimi sıfırlarım, içeri girip bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir derken yaban mersini reçelinin taneli yapısı ve daha böyle yoğun yapısı buna çok uyacağını düşündüm ve akabinde inanılmaz bir bileşen çıktı. Onu da bu lorumsu bir rikot, yani lor diyebiliriz. Bizdeki lorun aslında kaşar loru diye bir lor var bizde. Aslında birkaç çeşit lor var. Süt loru var, kaşar loru var, işte çökelek var. Aslında çok güzel lezzetlerimiz var. Bunun yabancılardaki ricotta peyniri bunun muadili. Daha böyle kremamsı, daha süt kokulu oluyor. Ee, onunla eşleştirdiğimiz işte yaban mersini reçelli, hibeşli ve ricotta peynirli bir sandviçimiz var. Yani çok güzel oldu. Biz çok beğeniyoruz. İnsanlar da takdir etti. Çok hoşlarına gitti. Bu tarz işte e, Duyularınızı harekete geçirecek şeyler yapmak istiyoruz. Tabii klasik bir menümüz de var. Bir de böyle çok deneysel ürünlerimiz de oluyor mutlaka her zaman. Biz ona çok özen gösteriyoruz. Skal'da alakart sizin oturup sipariş verdiğiniz bir hizmet sistemimiz var. Panninaro'da self servis bir hizmet veriyoruz. Skal'da mutlaka bizim garsonlarla iletişim, garsonlarımız mutlaka bir iletişim kurmak istiyor sizinle. Bunun sebebi de size ilk defa geldiğinizi, gelip gelmediğinizi bilmiyoruz. Onu sormamız lazım size. İlk defa mı geliyorsunuz ya da kaçıncı gelişiniz ya da hangi burgerleri yediniz daha önce geldiyseniz bunu öğrenmemiz gerekiyor. Ve bizde bütün garsonlar, bütün işe girenler menüde kaç tane burger varsa her gün onu yemek zorunda. Her gün birer gün aralıklarla onu yemek zorunda. Kendi kişisel favorilerini bulma, buluyorlar. Bir müşteriye ne önerebileceğini, misafire ne önerebileceğini çok iyi anlıyorlar bu şekilde. Ee, yönlendirebiliyorlar. Müşteri ne istiyor, misafirimiz ne istiyor, neyi seviyor, neyi sevmiyor. Buradan bunu anlayabiliyorlar. Biz mutlak suretle iletişim kuruyoruz ve geldikleri zaman böyle standart bir metin gibi bir metin de söylüyorlar, konuşuyorlar ve işte o ilk e, soğukluğu kırmaya çok özen gösteriyoruz. Çünkü bunun bir zincir olduğunu düşünüyoruz hizmet sektörünün. Ee, içeriden müşteriyi ilk içeriye aldığınız anda bütün enerjisini yükseltmeniz lazım. Yani siz orada allemi cihan bir ürün bile yapsanız ama asık suratlı bir insan size hizmet vermesini istemez. Ve ortamın sinerjisinin de yüksek olması lazım ki sizin enerjiniz yükselsin, yediğiniz şeyin daha çok hazzını yaşayın diye. Buna özen gösteriyoruz. Turuncu bizim Skal'daki renklerimiz. Panninaro'da da kırmızı ve turuncu kullanıyoruz. Hep böyle enerji yükseltici detaylara önem veriyoruz. Dediğim gibi hizmetimiz orada Skal'da mutlak iletişim yönünde. Biz müşteri odaklı çok çalışıyoruz. Müşterimizi o an memnun etmek bizim önceliğimiz. Gerçekten çok memnun etmek istiyoruz. Herhangi bir sıkıntı varsa, oluştuysa onu o anda telafi etmek hep onun için özen gösteriyoruz. Memnunuz. Gayet güzel. Herkesin hatası vardır. Bizim de hatalarımız vardır. Önemli olan hatamızı telafi edebiliyor muyuz? Tekrar müşterimizi orada misafir edebiliyor muyuz? Buna özen gösteriyoruz. Bizim için çok önemli. Birinci öncelik gerçekten hijyen ve temizlik gerçekten çok önemli. Yani ben şuna özen gösteriyorum. Bir anne eli değmiş gibi olması lazım dükkanlarımızın. Gerçekten öyle. Çünkü e, çok fazla çocuklu aile kitlemiz var bizde. Aile kitlesi çok fazla var bizde. Buna çok dikkat ediyoruz. Çok özen gösteriyoruz. Olabildiğince sürekli masalarımızı müşterimiz olmasa da silmek anlamında çok güzel bir kolonyalı mendil kullanıyoruz. Mutfağımız açık mutfak bizim. Hiçbir şekilde e, kapalı değil. Bütün çalışanlar, herkes, her şey görünüyor orada. Bütün pişirme süreci, hazırlık süreci, tabaklama süreci, her şeyi çok rahat herkes görebiliyor. O yüzden de içimiz çok rahat o anlamda. Herkes disiplinli bir şekilde çalışıyor. Biz şimdi şöyle bir durum var tabii.
İthal ürün kullanabilirsiniz ama bunun devamlılığını sağlaması çok zor ülkemizde ne yazık ki. O yüzden biz olabildiğince lokal böyle ürünler seçmeye çalışıyoruz. Buradaki üreticilerden almaya çalışıyoruz çok fazla. Kendimizin yaptığı çok fazla ürün var. Turşumuzu kendimiz kurmaya çalışıyoruz. Mayonezimizi kendimiz yapıyoruz. Soslarımızı kendimiz yapıyoruz. Köftemizi full günlük alıyoruz. Asla dondurulmuş bir şekilde ürün kullanmamak için özen gayret gösteriyoruz. Ekmeğimiz full günlük yapılıyor. Bütün unumuzu, tereyağımızı hep buradaki lokal üreticilerden almaya çalışıyoruz. Ve bu da buradaki insanları hem destekliyor hem de dediğim gibi kontrol edilebilir bir ürün aldığımız zaman bizim müşterimiz abi ilk açıldığınızda da aynısınız, hala aynısınız diyebilmeli. Yani bizim için o çok önemli. Onun için de burada devamlılığı oran, burada devamlılığı oran olan ürünleri tercih etmeye çalışıyoruz. Dediğiniz gibi sürdürülebilirlik o açıdan çok önemli bizim için. Lezzet kalitesinin aynı kalması, müşterinin her geldiğinde aynı şeyi, aynı kalitede, aynı lezzette yiyebilmesi için o çok önemli. Kullandığımız tek dondurulmuş ürün var, o da patates. O da şöyle bir durum var. Biz kendi yaptığımız ev yapımı patatesi de sunduk. Ama bir alışılmış bir tat dengesi, lezzeti var. O müşteri profiline uymuyor diyelim. Daha o patates, hamburgerle patatesin eşleşmiş bir dengesi var. Tat hafızası var dediğimiz gibi. Onu bozamıyorsunuz. Onu bozma, bozamadığımız için de ne yazık ki orada biraz dondurulmuş kullanıyoruz. Bana sorsanız memnun musunuz derseniz tabii ki de taze kendi yaptığımız her zaman daha değerli, daha zahmetli ama müşterimiz onu istediği için biz orada o, oradan yanayız. Onun dışında her şeyimiz hiçbir şekilde dondurulmuş değil. Kendi yaptığımız günlük taze kullanımlar. Gerçekten yani Antalya'ya daha çok değer katmak istiyoruz. Yani biz Antalya'nın gastronomik anlamda gerçekten değerli bir nokta olduğunu biliyoruz. Burada o yüzden yatırımlarımızı daha fazlalaştırdık. Farkındalığın da çok arttığına inanıyoruz zaman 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 içerisinde. Bizle birlikte ilerlemek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Biz bunları çok destekliyoruz. Biz yeniliklere açığız, sürekli kendimizi de yenileme çabasındayız. Değerli projeler hep olsun istiyoruz. O yüzden de gerçekten bu işe önem veren, değer veren insanların, işletmelerin hem kendimiz açısından hem de sizler açısından hep desteklenmesi yönündeyiz. Bu yönde atılımlar yapıyoruz. Yani biz müşterilerimizden o desteği gördüğümüz zaman inanın çok mutlu oluyoruz. Çok daha şevkleniyoruz ve daha daha fazla şey yapmak istiyoruz. İnşallah Antalya'ya güzel markalarla, güzel değerlerle yolumuza devam edeceğiz. Vallahi bundan sonra bir kokteyl projemiz var. Hazırlandı hepsi, bütün reçeteler hazır. İnşallah doğru lokasyon, doğru bir yer bulabilirsek, doğru insanlarla eşleşebilirsek o projemizi şey yapmak istiyoruz, hayata geçirmek istiyoruz. Gerçekten çok değişik deneysel ürünlerin olduğu, çok keyifli, gene samimi olabileceğimiz Değişik bir marka kurmak istiyoruz. O sektöre hiç girmemiştik. Bir de onu yapmak istiyoruz. Yani güzel bir video yapmışsınız. Orada sizin röportajını izledik. O yüzden geldik desinler. Bir şey demelerine de gerek yok. Biz zaten o sosu ikram ederiz. <laughs> Mutlaka.
Tamam, peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Sence kaç dakika oldu?
Vallahi herhalde on iki dakika falan oldu.
yirmi yedi dakika.
yirmi yedi dakika mı?
Tabii.
Yok abi, çok olmuş ya.
Anladın mı şimdi yirmi beş nasıl oluyormuş?
Abi çok olmuş. Kimse izlemez öyle. Kısaltalım ne olur. <laughs>